Girdi maliyetlerindeki ve kurdaki yükselişle izah edilemeyecek fiyat artışı yapan, bilhassa da stokçuluğa yönelen hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmayacaktır.
Otomobil satışı yapan şirketler artan araba fiyatları karşısında piyasada araç kalmadığını gerekçe sunarak sıfır araçları stok yapmaya başladı. Böylelikle sıfır araçların satılmaması ikinci el araç fiyatlarının yükselmesine sebep oldu. Öte yandan Antalya'da Kepez Devlet Hastanesi'nin karşısındaki boş araziye park edilen plakasız onlarca yeni araç vatandaşların dikkatini çekti. Lider Medya'nın gün yüzüne çıkardığı olaysa gündeme bomba gibi düştü. Kepez Devlet Hastanesi'nin karşısındaki boş arazide bulunan, üzerindeki jelatinleri dahi sökülmeyen sıfır onlarca araçlar sabah saatleri itibariyle çekilmeye başladı. Çekici firmasının iddiasına göre ise ekspertiz firmasına ait bu araçlar satıldığı için şu anda çekiliyor. İlgili firma sahipleri ise iddiaları reddederek arazide bulunan araçların ikinci el olduğunu ileri sürdü. Fakat araçların sıfır ve jelatinlerinin dahi açılmamış olması akıllarda soru işareti bıraktı. Olaylara ilişkin firmanın satış müdürü ise çıkan haberin ardından avukatlarını devreye sokacaklarını belirtti. Mahalle sakini bir vatandaşsa stokçulara en ağır cezanın gelmesi gerektiğini söyledi.
Stokçuluk suç.
Evet.
Yapmayacaklar. Stokçuluk her zaman için suç yani. Yapacak bir şey yok.